Bu şekilde mantar tohumu elde edip para kazanmak ister misiniz? Siz de para kazanmak istiyorsanız bizim size gösterdiğimiz şekilde yapın. Sizin de bu şekilde köpüren tohumlarınız olacak. Hiçbir şey zor değildir. Yeter ki sen doğru şekilde öğrenip yapmayı bil. Bizler sizlere en kolay şekilde gösteriyoruz. Sizin yapacağınız videolarımızı izleyerek siz de bu şekilde başarılı olacaksınız. Bu mantar tohumu geleceğin kurtarıcısı olacak ve sizler de bundan yararlanıp çocuklarınıza da göstereceksiniz. Hadi durma, hemen mantarını al, tohumunu bu şekilde elde et.